Efendim herkese merhabalar. Paşaoğlu Gayrimenkul'den Bekir Paşaoğlu ben. Arkadaşım Uzay Çevik'le birlikte bugün Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Altınkum Mahallesi'nde Yeşilkent bölgesindeyiz. Burada sizlere bugün bir arsanın kısa bir tanıtım çekimini yapacağız. Arsamız Altınkum Mahallesi, Yeşilkent bölgesi, Altınkum sahil şeridine bir bir buçuk kilometre gibi uzaklıkta. Arsamızın yeri yani şu görmüş olduğunuz ağaçlık çit olan yerden başlıyor. Ee, bu boş alanın yarısına kadar olan bölge. Ee, tam Uzay Hanım'ın durduğu yer, diğer sınırı. İçeriye doğru gidiyor. üç yüz on iki metrekare arsamız. yüzde yirmi villa imar. Yani şu anda etrafta emsallerde gördüğünüz gibi müstakil altmış metrekare oturuma sahip bir villa inşa yapabiliyoruz buraya. yüzde yirmi üç yüz on iki metrekare, altmış metrekare oturumlu bu şekilde imar durumuna uygun bu şekilde yapılar yapabiliyoruz arkadaşlar. Arsamız üç yüz on iki metrekare, yüzde yirmi altmış metrekare oturuma sahip bir arsa. Yeşilkent bölgesindeyiz. Altınkum sahile bir buçuk kilometre uzaktayız. Buradan yine Yeşilkent sahiline, yani şu karşıda görmüş olduğunuz ağaçların diğer tarafında zaten Yeşilkent yolu var. Oradan da sol tarafa döndüğünüz zaman birkaç dakika sürüş mesafesinde de ee, Yeşilkent sahil şeridine gidebiliyoruz. Şu anda üzerinde durduğum yer zaten yol. Yol bu şekilde geliyor ve karşı taraftaki yola bağlanıyor. Sağlı sollu şekilde de üç yüz metrekare arsalar var. Standart hepsi üç yüz on iki metrekare arkadaşlar burada. Ee, söyleyeceklerimiz bu kadar. Fiyatla ilgili e, öğrenmek istediklerinizi altta mesajlara e, mesaj olarak iletişime geçebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, dostça kalın. Başka bir çekimde görüşmek üzere.